Selam aleyküm.
Merhaba.
Merhaba. Ya hanımefendi benim arkadaşlar gelecek, ben kayboldum, hele konum atmışım. Valla marabalar gelecek beni almaya. He, ben şimdi biraz burada sizin yanınızda otursam hele valla ya. He?
Buyurun.
Valla sıkıntı olmaz değil mi ya?
Yok yok, estağfurullah.
He tamam. Ya biraz çekiniyorum biliyor musun? Ben köyden gelmişim.
Nereden geldiniz?
Anadolu'dan gelmişim vallahi, nereli olduğumu söylemiyorum ha biliyorsun. Kusura bakmayın yani, korona değilim ha. Öskürmüşüm.
Yok yok, önemli değil.
Hani bu benim hava değişikliğinden, şimdi ben köyden geliyorum ya. He, İstanbul biraz havası çarptı. Valla burada fabrika vardır, böyle şey vardır, çalışanlar vardır, hep pistir ha. Sen beni tanımadın.
Yok hayır.
Valla ben sen beni görünce ben seni tanıdım, sen beni tanıdın zannettim ha.
Yok hayır canım, ne olacak dedim hani oturun tabii ki.
He, ben <coughs> Dağlar Padişahı Zülfü Ağa'nın torunu, 18 köy, 5 yayla 25 bin cami sahibi Abdü Ağa'nın oğlu Bilo'yum. Sen beni nasıl tanımadın?
Vallahi hiç bilgim yok <laughs> açıkçası.
Valla pes hanımefendi. Çünkü hayvancılıktır, işte tarlalarımız var, arsalarımız var, köylerimiz var.
Hayvancılıkla mı uğraşıyorsunuz o zaman?
He, öyledir ha.
İstanbul'a ne için geldiniz?
İstanbul'a valla bu İstanbul'a hayvan satıyoruz biliyorsun. Hayvanları satmışız. Marabalar var, marabalardan parayı almaya gelmişim ha.
Arabalar, onlar ne?
Maraba bilirsin. Böyle tarlada çalışır.
Ha ha, tamam tamam.
He, ırgattır ha.
Tamam.
He. Onlardan şey almaya geldim.
Ya buradan alacaksın, tekrar oraya mı gideceksin?
He. Siz ne yapıyorsunuz?
Kaç gündür buradasın?
Valla bir hafta falan buradayım ha.
Bir hafta buradasın.
Sizin işiniz vardır.
Ben öğrenciyim.
Öğrencisin he. Ha ben bir hafta daha buradayım yani.
Üniversite hazırlığı.
Şey yaparsanız benim canım sıkılıyor, arkadaşım yok.
Arkadaşınız yok mu hiç burada?
Arkadaşım hiç yok. He, sen nerede kalıyorsun?
Eğer Ben Beyoğlu'nda kalıyorum, buraya uzak.
Beyoğlu. He. Hanımefendi bir tane fotoğrafını çeksem olur senin.
Benim ne için?
He. Vallahi benim bir tane ırgat arkadaşım var, yanlış anlama. Kendisi ateisttir, meleklere inanmıyor. Sizi göstersem belki hani böyle şey inanır falan. İmana gelir bilirsin.
Yani
Yani şiir gibi karısın, yemin ediyorum ha. Vallahi şiir gibi karısın ha. Yani böyle seni bir şaire göstersem utanır, şiir yazmaz yani, öyle diyeyim yani.
ben hiç öyle düşünmüyorum ya.
Vallahi aa, yapmayın darılırım bak. Vallahi
Güzelin derdi çok oluyor o yüzden.
aynen öyle yani, çok güzel karısınız. Beni nasıl buldun?
Vallahi şu an öylesine yani yanıma bir yana geldi, şu an bir şey düşünemiyorum açıkçası.
Hanımefendi siz bana gülüyorsunuz ya. Ben sizin...
Ya yok, ben şu an çok şaşırdım çünkü bir de benim arkadaşımı bekliyorum.
He. He.
Evet.
Erkektir, erkektir kızdır.
Beklerken yok, erkek değil, kız arkadaş.
He kızdır, he o zaman iyidir. He iyidir.
Tanıştırayım senin onunla. Arkadaşım belki şey.
Yo vallahi ben sizin yanınıza geldim ya. Yani siz böyle çok hoş bir bayansınız. Çok güzel karısınız.
Tespih de bağladım. <laughs> Tespih.
Tespihi de bağla, tespite gidiyordum. Tespih de babamın tespihidir. Sana hediye edeyim.
Olur.
He bak.
Ben de abime hediye ederim o zaman.
Vallahi abim var.
Abim var tabii.
Bak kaç tane abim var?
Bir tane abim var.
He sıkıntı yapmaz değil.
Yok canım, niye sıkıntı yapsınlar?
He.
Evet.
Yani yanınızdayım ya şimdi mesela.
Yok canım şimdi ne yanımda oturuyorsun, sohbet muhabbet ediyoruz normal.
He vallahi bizim oralarda böyle yanlıştır gördükleri zaman vuruyor, adam vuruyorlar ha. Hanımefendi bir şey soracağım da.
Tabii.
Ya siz ekmek kırıntısına falan mı bastınız?
Vallahi taş olmuşsunuz ya. Vallahi. <laughs>
Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Şaka? Ne şakası?
Şu an yani şaka yapıyorsunuz.
Yo yani hanımefendi doğru söyleyen 9 köyden kovuyorlar ya.
Gerçekten.
Ben size şimdi burada güzel diyorum, iltifat ediyorum. Siz bana
Siz demek ki olduğunuz yerde doğru söylüyordunuz. O yüzden mi buraya geldiniz?
doğru söylüyordum, 9 tane köyden kovdu ağam. Ay pardon hanımefendi, kusura bakmayın.
Hiç önemli.
Da ağam.
Sen burada ne yapıyordun peki?
Bir yeni telefon almışım. Afyon.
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 iPhone. Demek.
He her neyse. Ha bundan almıştır benim arabalar.
Tamam.
Ya arkadaşlar bunu aldı. Bundan da nasıl kullanabilir bilmiyorum. Bana konum at dediler, atamadım. Böyle dolanıyordum böyle burada. Vallahi geldim.
Konum atman gerekiyorsa gösterebilirim bu arada.
Konum atmam vallahi nasıl atacağım? Mahe var, Mahe. Mahe diye kayıtlı.
<laughs> Tamam.
He Mahe'ye de at da ne de gülüyorsun bana ya.
Yok hayır yani. Evet o kayıtlı.
He.
Buradan alacaklar seni. Yani onlar buraya gelecekler tabii.
He. He. De gelemeye de bilirler ha.
Gelemeyebilirler. Nasıl gelemeyebiliyorlar? Seni ekecekler mi?
Bilmiyorum ki ya. Ekerler ya.
Niye öyle yapıyorlar?
Yani şey biliyor musun, ben biraz ağanın oğlu olduğum için yani böyle zengin bir aşiretin çocuğuyum. Valla benim mal varlığımdan faydalanmaya çalışıyorlar. Ben de onları böyle paramı yedirmiyorum diye bana biraz küsüyorlar, anladın?
Şey, para varlığını ne yapıyorsun peki?
Para var, para var 20 kardeşim.
Kaç kardeşim var? 20 kardeşim var.
He 20 kardeşim.
<laughs> Maşallah.
He vallahi öyle.
Kız erkek?
Kızı işte 13 erkek, 7 kız he.
7 tane kız.
Hesaplayamadım bir an öyle.
Evet 20 tane biraz fazla oluyor.
Vallahi bazen unutuyorum işte, isimlerini unutuyorum. İşim vardır.
Şimdi işte ben de arkadaşımla konuştum burada da dolaşırken. O da buraya bu tarafa doğru gelecekmiş.
He. Bu tarafa.
Hı, ben de onu bekliyorum.
Valla yanlış anlamayın da hanımefendi, bu gelene kadar arkadaşın hele şurada bir kahvehane vardır.
Kahven?
Kahvehane he.
Kafe diyorsun.
He kafedir, kahvehanedir nedir o?
Tamam.
Starbucks.
Starbucks.
He Starbucks.
Tamam.
He ondan vardır he. İşte hele gidelim çay çek, çay çek, çay oralet.
Çay yok. Orada çay oralet yok. Kahve var.
Oralet yoktur.
Yok.
He ne vardır orada?
Kahve var.
Ne Ne?
Macchiato var.
Ne?
Tabii. Başka benim bildiğim kahveleri sayayım şimdi ben de bilmiyorum şu an. Macchiato var.
<laughs> Vallahi onlar nedir?
Onlar işte kahve.
Vallahi bizim kahvede samimiyet vardır köyde ha.
Kahve çeşitleri.
Böyle gidiyorsun oralet içiyorsun. Okey vardır orada.
Starbucks'ta mı?
He.
Yok.
Tavla?
Tavla da yok.
Pişti.
Pişti de yok.
E ne bok vardır orada? Affedersiniz, kusura bakmayın orada. Vallahi. Kusura bakmayın hanımefendi, siz biraz şey yaptım sanki.
Yok estağfurullah. Orada dediğim gibi sadece kahve içiliyor.
He. He. Şey soracağım ya, cennette tadilat var herhalde.
Vallahi ondan hiç haberim yok. Bana haber vermediler.
He. Yok yeryüzüne gelmişsiniz ya, onun için söyledim hanımefendi.
Siz böyle arada da bana iltifat ediyorsunuz yani.
Vallahi yani arada öyle.
Daha çok tam anlayamadım. Siz gerçekten arkadaşınızı mı bekliyorsunuz yoksa bana böyle biraz yürümek için mi yanıma geldiniz?
Ya hanımefendi ben size yalan söylemiyorum yani. Öyle geziyordum, baktım hoş bir bayansınız, böyle tek oturuyorsunuz falan, içim içime sığmadı ha dedim.
Ha, sizin orada bayan mı diyorlar kadınlara peki?
Karı.
Karı diyorlar.
He. Sen karı değilsin mesela. Karısın, sen de karısın.
Ben karı değilim.
Hanım vallahi sen bana gülüyorsun ha.
Direksiyon kursuna yazıldınız.
Vallahi dedem bana dedi Zülfü Ağa dedi oğlum dedi kendini insanlara olduğun olası ezdirme. Ehliyet al sen onları ez dedi. Ben de işte ehliyet alacağım. Hava biraz soğuktur.
Yo değil aslında.
Aslında biraz soğuktur ama gözlerinizin güzelliği içimi ısıtıyor hanımefendi. <laughs> Bak kaç oldu? Yine o doğru.
Başıma bir şey mi gelecek yoksa?
Yok ya ne estağfurullah yani. Çok güzel karısın. Ben de sana iltifat ediyorum yani. Öyle. Hoşuna da gitmiyor değil.
Ya tabii ki herkesin hoşuna gider iltifat da şu an böyle biraz ne bileyim çok hani alakasız denk geldi gibi oldu ya.
He yok ya. Senin anan atom mühendisidir.
Yok değil.
Vallahi atom bombası gibi kız yapmış ha. Doğurmuş vallahi. Kız senin anan da tarlada doğurdu.
<laughs> Yok.
He.
Hastanede.
Hastanede. He.
Sen tarlada mı doğdun?
Yo niye şimdi öyle dediniz ki hanımefendi ya?
Yok yani sen öyle sordun diye ben de sordum.
He yok ben tarlada doğmadım.
Nerede doğdun?
Ebem doğurdu beni.
Benim de ebem doğurdu ama nerede yani?
He. Ebeni? Ne?
Hayır.
Ne? Ebe.
Eben senin nerede yani?
Eben.
Nerede dünyaya geldin?
Ebemi karıştırma şimdi boş ver ya.
Yok ebene laf etmiyorum zaten yanlış anlama şunu demeye çalışıyorum.
He.
Seni eben doğurttu ama hastanede mi doğdun, evde bir yanda sancıyla gelen bir doğum muydu?
He. Ya nerede hatırlayayım şimdi? Sormuş muyum?
Ay, sormadın mı hiç annene?
20 kardeşiz diyorum. Hangimizinkini hatırlarsın kadıncağız?
Doğru.
Hayat. Yani uğraşıp gidiyorum.
Sıkarsınız güzel.
Valla sana hediye ettim onu.
Dezenfektan sıkarsın. Yok canım ben tespih ne yapacağım? O şakayla karışık şey yapmıştım ya.
Yok daha neler. Hanımefendi.
Bizimkiler sorar tesbih nereden diye. Ben de diyemem ki kendim çektim.
Hani abine verecektin, hediye edecektin?
Abim diyecek ki el alemin şeyini ben ne yapayım?
Çok güzel de sallıyorsun. Çok güzel de sallıyorsun.
Sallarım da şimdi de ben sallarım.
Salla. Vallahi sizin gibi sallayanı görmedim ben.
Ben güzel sallarım evet.
Güzel salla bakayım.
<laughs> Sallayayım mı?
He.
Bakayım. Vallahi güzel.
Çok da sallama bir sakınca çıkmaz.
Ne sakınca çıkabilir?
Ne bileyim sakınca hani. <laughs> Köyde tütün içeriz biz.
Da.
He, tütün içeriz. Vallahi bakkal nerede vardır? Ya, he.
Bakkal. Vallahi bakayım ve
Bakkal köyde nerede vardır onu diyorum he. He.
ha köyde nerede vardır doğru.
He. Burada bir Instagram'dır. Instagram, bravo. Instagram.
Ha Instagram.
He sen orada varsın.
Varım varım.
He sen orada kendine ekle.
Ne için?
Nasıl ne için?
Ne için diye soruyorum.
Yani tanıştık hanımefendi öyle orada da şey varmış hani konuşabiliyor musun?
Ya şu an tanıştık diye arkadaş olacağız diye bir şey yok herhalde.
Hanımefendi içimdeki insan sevgisini niye kırıyorsun ki sen?
Ama seninkisi biraz insan sevgisi değil de böyle avrat sevgisine gidiyor.
Vallahi yok ben yani namusuma orijinal kızsın, ben de dedim ki bu şey yapayım yani takip edeyim.
Meşgul değilim. Çok aktif değilim daha doğrusu.
Meşgul değilsin. Meşgul değilim diyorsun sonra şey yapıyorsun. Ama bir kahve sözünü alırım ha vallahi.
Yok valla kahve olmaz ya.
Niye?
O kadar çok zaman yok dışarıda.
Niye? Şu ama vallahi şuradır ya. Ne oldu kalkıyorsun?
Yok yok ya bacaklarım üşüdü biraz onunla şey yapayım dedim.
He.
Düzelteyim oturmamı.
Vallahi. Nerelisin?
Giresunluyum ben.
Vallahi Giresunuz.
Bilmiyorum.
Saçınız da çok güzeldir hanımefendi böyle hoşuma gitti yani.
Ya benim de hoşuma gitti ama işte şey saçımı boyatmıştım ben.
He. He.
Şimdi bir işlem yaptırdım, perma yaptırdım.
Perma. Vallahi bizim köyde babam alıyor koyun kırpma makinesini. Böyle saçımıza vuruyor, sıfıra vuruyor ha.
Sıfıra vuruyor. Sen buraya gelince mi uzattın saçını?
He. He buraya biraz uzatmışım.
Böyle ya, tası koydular kafaya, buraları kestiler böyle vallahi. Ya bu Instagram'ı verseydin yani şey yapsaydın. Vallahi vallahi ben duygusal bir insanım.
Yani ben ne için geldiklerini anlayamadım.
Eve gider ağlarım ha. Vallahi ağlarım ha. Çeker gider ağlarım. Bak
Valla sesinden hiç ağlarsın gibi gelmiyor ama.
vallahi ben çeker giderim lo.
Nereye gideceksin?
Vallahi çeker giderim ha. Sen öyle yaparsan ben çeker giderim ha. Samimiyetimle söylüyorum, çeker giderim ha.
Tamam da yani ben şu an seni tanımıyorum. Sen bir anda geldin yanıma oturdun. Şu an Instagram'ını vermem doğru olur mu?
Yani benden zarar gelmez. Köylü milletin efendisidir yani. Köylüden zarar gelir insana.
Herkes zarar gelebiliyor bu dönemde. O yüzden çok böyle insanlara güvenemiyorum ben.
Yani hanımefendi Allah aşkına he?
Haberleri izliyor musunuz? Haberleri izliyor musunuz?
Haber izliyorum. O bir ton iltifat ettim vallahi, şey yaptım hani böyle.
İltifat için Instagram vermek bilemedim şu an. Belki bir kahve içebiliriz ama yani.
Vallahi, vallahi sen Allah.
Aha, olur. Vallahi olur.
Telefon ver.
Yok o yeter yani, kahve içelim.
Instagram.
Ona bakarız, konuşalım yani, kahve içmeye geçelim.
He vallahi öyle konuşalım. Ama beni ekmeyin ha vallahi. Ya oradan kaçarsınız.
Yok ben <laughs> kaçayım. Kabul ettim teklifinizi.
Kaçmasın değil mi? Kaçmasın değil.
Yok yok ben kaçmam öyle.
Kahveni aç tepenin arkasındadır.
Tepenin arkasında. Ne olacak yani?
He, hele şöyle yardım edeyim ben size. Hele yardım edeyim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim canım, ne demek yani. Elif miydi?
Sizin şivenize ne oldu?
<laughs> Biz aslında bir doğu şivesiyle bir şeyler yapıyorum da ben. Yani böyle, yani benim YouTube'da bir kanalım var.
Ne alaka şu an? Tamam.
YouTube'da böyle videolar çekiyorum, böyle köy ağası gibi.
Bir dakikada ben size boşuna mı konuşuyorum burada? Bir sohbet kurdum.
Ya yok boşuna değil yani, kahve içmeye yine gidebiliriz. Yani.
Yok amacım kahve içmek değil de ben şu an orada hani tanımadığım bir insanla sırf geldiğinizde sohbet ettim, siz böyle bir şeyin şakasını mı yapıyorsunuz?
Hı hı. Yani şaka değil yani, şimdi de gidebiliriz. Ben sohbet kurdum ama öyle kötü bir niyetimiz yoktu.
Önemli olan kahve değil dediğim gibi yani vaktimi çalmış gibi oluyorsunuz. Ben de hani ne bileyim.
Ya
Sıkıntı yok o zaman ya, tamam. Önemli değil.
kalbini kırmış oldum mu?
Yok yok canım, niye? Benim kalbim kırılmaz, merak etme. Önemli değil yani. <laughs> Giderim arkadaşımla görüşürüm, sıkıntı yok.
Yani yok gerçekten hani kalbini kırmış gibi olurum. Ben öyle kendime yediremem. Şey yapalım.
Hayır canım önemli değil ya, şaka, yani şakadan <laughs> bahsediyoruz, ne olacak?
Bak vallahi.
İçmeye gerek yok.
Bak kameram var. Arkadaşım oradan çekiyor şurada. İstiyorsan videoyu da yayınlamayabilirim. Benim için hiç sıkıntı değil.
Yok sıkıntı değil yani, yayınlayabilirsin.
Gerçekten hani kahve içmek isterim çünkü yoksa içim rahat etmeyecek.
Tamam yine kahve içelim o zaman, sıkıntı yok.
Ha tamam.
Ben şakadan anlayan bir insanım en azından.
Çünkü hı, o konuda için rahat olsun.
Yok sıkıntı yok dediğim gibi.
İstiyorsan gidelim.
Giderim o zaman.
Tamamdır. Kanka biz gidiyoruz, geleceğim ben. <laughs> Tamam eyvallah.